Go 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 go, kestim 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 kanka.
Double kill. Can you solo kill? Is it Twitch double kill? Penta mı attı Bolulu?
Oynadın onu, oynadın. Top veya top mid'e gitmeyi düşün.
Kardeşim öyle kelime kullanamazsın benimle ya. I don't understand. Ki başlarım ama kesinlikle.
Bu top, bu top lane'e gank atman lazım bu arada. Bu top lane oyunu alır götürür. O T P Darius.
Kim o top lane ya? Topa gidersen Caitlyn F F
Girelim.
Öyle.
Ben şey yapacağım. Şimdi öyle çizeceğim, öyle çizeceğim, öyle çizeceğim.
Kalista'ya karşı ne yapacak? Ya bir şey diyeyim, sen bu puanı puanını kaybetmişsin bile zaten sen bu oyuna girerek.
Level bir cheese atması lazım.
Öyle mi?
<laughs>
Yeah.
Ama bunun öncesi dodge attı mesela. Dodge atsam tekrardan.
Aynen. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bu oyunu kazanacaksın.
Tamam, Bahadır dinlesen.
Orada o- orada burada açıldı dur.
Onur ne yapıyorsun? Biri face check atsa öleceksin. <laughs>
Kanka bilmiyorum.
<laughs> Ni- Niye böyle bir şey yapıyorsun?
Te- böyle beynim şu an durdu <laughs> durdu.
Oğlum niye topa gank atıyorsun?
Cidden.
Mid'e at.
Kanka topa at mid atacağım.
Mid'e atıp bota git.
Kanka topa gidersin nasıl gideyim bota?
Topa git.
Tamam git mid'e git, mid'e git kanka.
Aa,
Oyun bitti ya. Al işte öldü.
maç sonucu prediction'lar yüzde yüz lose.
Baksana on beş K basılmış.
<laughs> Görünmez ol, görünmez ol, görünmez ol.
Çaçalı pardon. Tamam.
Let's go.
Görünmez.
Ak Aa gö gördün.
Göremedim mi? Göremedi, göremedi, göremedi.
Hey şu an bekle, bir sakin ol, bir nefes al. Şu an bak
W mu?
<laughs>
acele etme.
Kanka W mu E mi başlıyorum? Söyle.
W ver, W ver, dive at. Heh. Tankla, tankla Q'yu, okey. Q'yu tankla. Tamam. Ye onu.
Ya
Yedim.
Öldün.
tam geç, tam geç mi oynuyor kanka adam? Ö- ölmedi lan.
Öldün kanka. Oy.
Ohi ba bao shot ko bao.
Kanka burada Caitlyn, hey hey bak dinleyin. Bu direkt tecrübeyle harmanlanmış shotgun.
Kill kill kill. Ohi. Bao ne yapacağını söyle.
Öldü.
O öldü ama öldürdüler bence.
dört. İşte bu Twitch'in gücü.
Oh, double kill.
Öldür, öldür lan.
Öldü öldü.
Double kill, quadra kill. <gasps> Oh my god.
Bu arada Onur.
Pardon, pardon, pardon.
Fucking bir.
Kanka ne alıyorum, ne alıyorum, ne alıyorum, ne alıyorum, ne alıyorum?
Şimdi direkt top'a koş. Direkt top'a koş. Direkt top'a koş.
Uh, uh, Ionia, Ionia.
Ne alıyorum?
Ayakkabı, ayakkabı al, ayakkabı.
Ionia.
Ionia iyi. Sakin ol.
<laughs> Nefes al.
Okey. Bekle E yazsın. Auto attack, hit auto süpersin.
Ee, Darius double kill.
No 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 no. one hundred percent Onur gonna kill him. Auto attack back. Auto.
Wait, what? What?
Ama bu arada şey trolledi biraz sizin. Bıraksana isteki. E basar.
Woohoo!
Çar,
Şimdi direkt
<laughs> Evet,
Char'ın attack speed yok.
beş tempo. Direkt
evet artık.
Attack speed'im yok kanka.
tempo.
Evet artık.
Tempo tempo. Kanka attack speed girecektik ürünlerden de ben şey unuttum onu.
<laughs>
<laughs>
Biliyorum.
Canım. Caitlyn double kill. Uf oğlum bu
Uy.
Caitlyn'e bak.
Caitlyn sağlam oynuyor lan.
Oğlum bu Caitlyn neymiş ya?
Ignite Q. Auto. Ohoho.
Kestin onu, kestin onu.
Ulan plan. Ohoy öldü, öldü.
Öldü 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 öldü.
Ölmez ölmez bisküvisi var.
Ya, ö- yüz procent öldü.
Bak aynı oyun mu? Oho!
Aynı oyunu mu izliyoruz?
Oha! Oha Bahadır'a bak.
Base, base tapa koş. Base tapa koş. Veya mid'e koş. Gank at. Kesersin onu kanka direkt. Şimdi şu kö Aynen mid'e git.
Ben mid'e gideceğim ya bence. Shutdown var mid'e.
Mid'e git. Mid'e git. İlk W.
Oy. Ohoho. Oy oha.
Çok vurdum yine.
Oğlum ultisi nereden aldı seni onu öyle?
Hiç vuramadı. Ultiyi flashlayabilir ama istersen.
Orianna'nın ultisi nasıl değdi oğlum öyle?
Böyle o canı canı sandılar.
Biraz e, şey tecrübesiz ya Bahadır, sakin ol. Like everyone not you, you know. What's Bolulu do What's Bolulu doing?
Öldürdü öldürdü ya. Bayağı bird. Helal olsun ona.
Oh my, what? What?
Direkt base. Direkt base.
What? Ult. Oy. Oy, o da o da o da.
Heal at.
Çok güzel.
Oho.
Direkt Spike'a gitti. Topu kes ya direkt sen. Mid geri çıkacak. Çaçala. Çaçala onu.
My bad ya. Böyle yapmamak lazım. Bayağı boştu.
Tapa gitmen lazım. Bir daha almasın onu.
Evet evet. <laughs> Bir daha olmasın.
Rabadon'un Rabadon'un ilk sopasını al, bitecek oyun direkt ya.
Kanka az önce ne oldu biliyor musunuz?
Ne oldu?
Ne oldu?
Ke kebap söylemiştim.
Hı?
Aradılar beni, dediler ki dürümünüzde et istiyor musunuz? <laughs> Mm, I I want kebap but like no meat, thank you.
Cidden öyle mi demişler?
Okay.
Evet, cidden adam sordu bana, çok tilt oldu. <laughs>
Kalista'yı kes. Kalista'yı kes. Go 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 Kalista'yı kes.
Can you solo kill?
Ye ye keser keser.
Oy. Oha, ö- öldü kanki. Oy oha, bir dakika, shield bow'u da kırdın lan. What the fuck?
Kanka Kalista'nın yenme şansı yok. Çok O P şu an.
Shi- Shield bow artı heal'ı kırdın lan. Oha kudurmuş. O da kudurmuş.
Ay
Okay.
Nice, sende kaldı.
Oh, free ma Magi. Hepsi topta, dört top dört top.
Okey.
Go take bot wave. Yeah. Bot wave base bin iki yüz elli item yo. Is this Twitch double kill? Ma Magi stacks? Okay, that's one. Oy.
Alması lazım yani sana.
Bence de ya.
Kalista'nın temposu otuz beş saniye.
Mythic item
Kanka dinle beni.
mit
Base'e git. Direkt base'e git. Din bak çok müthiş bir taktik.
Hayır lan, niye base'de ne yapacak?
Base'e git. Kanka base'e git.
Potion mu alsın? Oh, Caitlyn. Bolulu gonna kill someone.
Ohoho.
Bak mid'e Kalista gelecek. Kalista'yı çaçala.
<laughs>
<laughs> Çaçala.
Okay, mid double kill. Maybe triple. Oho.
Boz basanlar evinde ağlıyor.
Pyke biraz zayıf mı ya?
Kanka ultin yokken dalma bence. Bekle. Graves Gale Force'la tek atar. Nice.
Rabadon'um bitti benim. Flash'ım gitti ama ya. Ben flash'ımı... Aslında flash'ım çok önemli bu char'la oyna oynarken. Daha kullanmam lazım. Aa. <laughs> Herkese R'leri taradık adamı. <laughs> Çok iyi.
Oo. Ben live'dan izlemiyorum ya.
Bak Bolulu, bak Bolulu.
Penta mı attı Bolulu?
Hiçbir şey göremiyorum ki.
Wait, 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 is it Bo? Is it Bolulu?
Öldü değil mi? Öldü öldü.
Uy, Gragas.
Öldü öldü.
Bu öldürdüğün hiçbir adam ölmüyor kanka, niye öyle?
Ha. otuz bir kırk.
<laughs>
Oğlum ben hiçbir şey yaramıyorum ki.
Zonya'm var.
Bayağı iyi oynadım bunu. <laughs>
Zonya? Huu, zo z-
O Kalista'yı Çaça'yla Zonya'larsın. Ha pardon, şu an değil, şu an değil.
Kanka ne çaça. Tuttum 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 adamları. Adam da yani adam beni mi bekliyor orada? Anlamıyorum yani. Bu adamla bayağı oynuyor bu oyunu.
Hmm.
Yani fena outclass oluyorum.
Bence sen Night Harvest player'sın.
Bunu şey yapana <laughs> kadar öldürürüm galiba.
Bence sen Runaan oynarsın ya.
Öyle mi diyorsun?
Bir dakika. Hey hey, çok müthiş bir Monorelle Minicon.
Ne?
O direkt
<laughs>
Ben Run- Runaan hallettin sen ya bence kaka.
Morello Minicon. Direkt
<laughs> Moral
Liandry ya da
şeylerini kes.
moralle
Liandry mi yapsak?
Darius'u Darius Morello Minicon.
moralle minikan mı?
Kanka mythic item almam lazım.
Morello Minicon.
Oğlum Onur var itemini kullandı mı ya bu oyun?
Kullanmadım galiba ya.
Bence etmiyor.
Tercih etmiyor ama.
Niye satmıyorsun ya sen? <laughs>
Satma onu o zaman. Morello'yu sat. Morello'yu ne yapacaksın ya? Senin Morello'ya ihtiyacın yok.
Kim dedi ya Morello almayı? Var mı dedi?
Rift Maker al bu arada.
Ben dedim de o ara o- onun alınması lazımdı. Şu an mesela
Bence Rift Maker al.
işte satabilirsin. Bence Night Harvester al bu arada. Bir de A P item al. A P yok yok, sen beni dinle kanka.
Bence Rift Maker. Rift Maker.
Evet, Orb olsa direkt çeçil Free win. Zhonya. It's playable, it's playable, it's playable.
Oy.
But don't forget the Zhonya.
What? Oy Bolu.
Can't.
Oh, Bolu stomping the enemy team.
Flash'ın yok, sildim bence. Para. Para.
Oy Bolulu. Oh my god, oh my god. That's one.
<laughs> That's one. Bir tane daha olmadı.
Okay, that's one.
<laughs>
Wow, neden kaybetti oyunu? Hemen bir analiz bekliyoruz.
Eksiklik koçluk gibi hissettim ya bu oyun.
Coaching biraz zayıftı, katılıyorum.
Bayağı zayıf yani.